Bakanlığımızın özellikle uygulamış olduğu bu projelerde hem ithalatı olan, ithalatı yapılan, ülkemizin ihtiyacı olan ürünlerin artırılmasına yönelik projeler yürütüyoruz. Hem de birim alanda çiftçilerimizin kazancının artırılmasına yönelik Cumhurbaşkanımızın bir karış toprak ekilmemiş bir karış toprak kalmasın programı ve hedefi doğrultusunda projelerimizi uyguluyoruz. Soya yağlı tohum bitkisi. Dolayısıyla ülkemizin bitkisel ham yağ açığına baktığımızda halen 300 bin ton yağ ithalatı yapıyoruz. Dolayısıyla bunun önlenebilmesi, ithalatın kendinde yeter hale getirilmesi açısından da önemli görüyoruz. Ülkemize baktığımızda toplam 380 bin dekar alanda 155 bin ton gibi bir üretimi yapılmakta. İlimiz nezdinde de 20.500 dekar alanda yaklaşık 7 bin tona yakın, 6.900 ton gibi falan bir üretimimiz var. Bu 20.500 dekar alanın da 13 bin dekarı Terme ilçemizde.